Yav. Nefesi dönmüş Temmuz'u Temmuz ortası tepemde çığ. Yeraltı kanunu mukadderatı tanıması. Senin eksen diye döndüğüne tur bindirir tek bas. Kor ateşten şov göz numayiş gördü toprak uydu kalkmaz. Zaman yongadan hız buldu her iktidar içinde gaita. Arama bulaman bende takva Cürcan'dan kalkan toz sakulta. Gökteki sulta yüzdü derimi bize memleket mi kaldı? Otorite götüne fiile livata özgür düşüncenin algı. Asimtot oldum kaydı çemberinden geçemedim. Yer göğsüne akacak kelam oldum kendime tek cümle seçemedim. Siper kaz onca yıl rap için seninki iki klitoris öpmek için. Abaza koca götlü internet hip hop'u seni piçin. Okuma sakın kapasitesini siktimin ha sen ha odun. Yumruk sıkıp hakaramanın ismini ne zaman siyaset kodun. Yazdığın yorumunla baş başa kaldın götünü babana siktir laman. Rap'in anlatacakları bitmez korkma say kavi mavzer. Ta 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 tak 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 tak.
Biatch. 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 Biatch.
Rap'i de veren ettiren Melisa P rap'te safe belt. Denize dökecek tayfanı rap abakan altında Eyfel. Sakulta bin basar senin idolüne Feyza'dan. Yobaza çomak sokacak rap tek verse beni Kureyza'dan. Kerkük'te Türkmen kestilerdi baktın mıydı? Anlat bana hele o zaman şu Arap kabileler cihat yaptı mıydı? Ey ölüm kuzeyden döndü yaşam eşit epsilon. Satında tek selamet yok hip hop'un karinasından geçti torpidon. Sahi kara tümceli müsellah umut bitti gam dolu şarjör. İntikam kolu sadapat baktım sana ben pakt aldım. Bulamadım hip hop pak kalmadı. Kalabalık içinde tat kalmadı. Rap artık bağıra bağıra. Pasif rap eşit commercial check. Git bebeğim uzaklara. Sistemin çarkına çomak değil bacak sokan rap ölüm vereli geriller. Rüyalarla yaşayanı gerçeklerle sikerler. Otonom piyade project son Goku Goku. Brrr, DJ Sivo plakta flak. Berlin Batı PMC bitch ass. OPP nigga.
2013 OPP.
Biatch. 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 Biatch.